SolidWorks'un PDM diye bir yazılım da var. Bilmeyenler olabilir. Katılımcılara baktığımda birçoğu PDM kullanıcısı zaten. Kısacası aslında veri yönetim programı PDM. Malzeme listelerini, ürün versiyonlarını, revizyonlarını tutan, işte iş akışları, yetkilendirmeler barındıran bir platform. Tamamen SolidWorks gibi çalışmasa da farklı bir sunucu üzerinden, veri tabanı üzerinden çalışan bir program. Şimdi biz bu tarafta nasıl çalışıyoruz? SolidWorks aslında Semih Bey'in anlattıkları evet faydalı şeyler ama bazı işletmelerde yalnızca SolidWorks kullananlar ürün reçetelerine ve BOM listelerine ihtiyaç duymuyor. Herkes duyuyor. Satın alma ekibi duyabiliyor. İmalat planlama veya normal planlama ekipleri ihtiyaç duyabiliyor. Bunların erişmesi ve yönetimi ile alakalı ekip büyüdükçe, tasarım ekibi veya firmanın hacmi büyüdükçe çok zor olabiliyor SolidWorks tarafında. Onun için PDM diye bir yazılım var ve burada işleri daha kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Ondan bahsedeceğim şimdi sizlere. PDM tarafında doğrudan hem eş zamanlı olarak SolidWorks tarafında bir şey yapıldıktan sonra siz oradaki malzeme listesine erişebiliyorsunuz. Hem de onaylı malzeme listesi nasıl oluyor, nasıl olmuyor onları doğrudan görebiliyorsunuz. Ben daha önceden açmıştım PDM'imi. Yine PDM içerisine geleyim. PDM'de aslında Windows Explorer'dan farklı olarak sütunlar, şu yukarıdaki butonlar ve alt taraftaki 6 tane bizim sıkça kullandığımız sekme farklı. Ben daha öncesinde bir proje hazırlamıştım webinarda kullanacağım diye. Bu projenin içerisinde de görmüş olduğunuz gibi dosya isimleri numarayla adlandırılıyor ve bunların hepsinin birer tanımı var. Ben bu sütunları optimize edebiliyorum, yani kişiye göre farklılıkla gösterebiliyorum. Bende ERP kodu mevcut, işte parça grubu, hangi alanda işlenecek, sacı işleme mi, sarf malzeme mi yoksa talaşlı imalat mı, onlar mevcut. Malzemeleri var. Satın alma ile alakalı satın mı alınacak yoksa mevcut firma bünyesinde mi üretilecek, onlarla ağırlıkla, durumla alakalı birçok burada farklı farklı şey var. Tanım, özellik var daha doğrusu. Şimdi ben buradan ana montajımı bulayım ve ana montajımla alakalı sizlere şu malzeme listesi sekmesini herkes kullanıyordur alt tarafı ama burada bakın birçok buton var ve bu birçok buton aslında aktif bir şekilde kullanılmıyor benim gördüğüm tarafıyla karşı taraflarda. Nelere yarıyor, ne işe yarıyor onlardan bahsetmek için aslında böyle bir internet semineri, webinar oluşturduk. Onlara değineceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu alt tarafta yukarıda görmüş olduğunuz sütunlara benzer benim sütun yapılandırmam var. Bunları biz PDM içerisinden tanımlayabiliyoruz. Karşı taraftaki firmanın isteğine göre işte tanım gelsin, ERP, PDM hangi numarayı kullanacaksa o gelsin. Dosya revizyonda mı, onay mı bekliyor, onaylı mı, numarası ne? Bizlere taleplerine göre biz bunları çekebiliyoruz.
Burada peki biz bu malzeme listesini özelleştirip birkaç tane oluşturabiliyor muyuz? Evet, oluşturabiliyoruz. İlk butonumuzla başlayalım. Şurada bakın malzeme listesinde Armada BOM diye bir malzeme listesi var. Bu benim hazırlamış olduğum bir malzeme listesi. Herkes peki buna erişebilmeli mi, erişmemeli mi? Yoksa benim için bu kadar detaylı bir malzeme listesi lazım mı? O tartışılır. Burada Armada BOM ve Temel BOM diye iki tane farklı malzeme listesi görüyorsunuz. Şu yukarıdakinden en son bahsedeceğim ne olduğundan. Temel BOM'a geldiğimde ise bakın ERP kodu, tanım, miktar ve parça türü. Buradaki seçenekler çıkıyor. Kullanıcılar bunu tek tuşla Excel'e alabiliyorlar her ikisinde. Örnek veriyorum. Daha deminki BOM listesi, yani Armada BOM listesi belki de bir satın almacı için çok detaylı. Ancak biz burada bir temel BOM listesi oluşturduğumuz zaman bir satın almacı doğrudan bakın şuradaki kaydet butonuyla bunu dışarıya nokta BOM uzantılı alabileceği gibi şu yandaki butonla da CSV formatında, yani Excel'in açabileceği bir format, CSV formatında tek tıkla doğrudan açabilir. Bakın Excel yanda alt tarafta bana bir tane Excel listesi verdi ve ben bu Excel'i genişlettiğimde doğrudan ERP kodunu kaç adet olduğunu görebiliyorum. Örnek veriyorum, 2 adet O-ring satın alınacak şu ERP koduyla. Bunu siz hem şeyden yapabilirsiniz. Evet, arkadaşlar da şey yaptılar zaten, teyit ettiler. Bir sıkıntı olmadığını. Kusura bakmayın, sanırım internet çok kısa süreli bir gidip geldi. Bu BOM listesini dediğim gibi çekebiliyoruz ve satın almacılarımız doğrudan bunları kendi stoklarından düşebiliyorlar. Bu malzeme listesinin sütunlarını eğer ki biz mevcutta kullandığımız ERP, MRP buna benzer programlarla aynı bir şekilde tasarlarsak PDM'de, PDM dosya onaylandığında otomatik olarak entegrasyonda sağlayabiliyor. Genelde kullanılan ERP programları zaten bizim dışarıya vermiş olduğumuz XML veya CSV formatındaki dosyalarla çalışıyor. Biz oraya verdiğimiz zaman otomatik olarak stoğunuzdan bunları düşebilirsiniz. Tabii ki burada önemli olan şey şu: bir tane hem PDM'de hem ERP'de eşleşen bir kod olması gerekiyor ki birbirleriyle konuşup bu işlemi gerçekleştirebilsinler. Ben de şu an bazı bileşenlerin ERP kodları ve parça türleri dolu olmadığı için tabii ki gözükmüyor hepsini. Ben test amaçlı belli başlı bir sistem oluşturmuştum. Bunu kapatıyorum. Tekrar PDM'in içerisine dönelim. Bu malzeme listelerini farklı bir şekilde seçip şuradaki butondan da dışarıya kaydedebiliyoruz. Şimdi etkinleştirildi ikinci sekmeye gelirsek ya da şu sol tarafı anlatayım, buraya gelelim.
Semih Bey de bahsetti. Bizim SolidWorks'te hem montaj ortamında hem de teknik resim ortamında BOM listesi alırken malzeme listesi 3 tane farklı seçeneğimiz var. Biri girintili dediğimiz bu alt montaj. Şu alt tarafta görüyorsunuz hemen şu seçenek var. İşte ana parça, ana montajım, onun altındaki alt montajlar vesaire. Bir böyle bir seçenek var. Bir de yalnızca parçaları görebileceğimiz, bunların içinde bakın hiç alt montajı göstermiyor. Yalnızca onların içerisindeki parçaları gösteriyor. Bu şekilde görebileceğimiz bir sistemimiz var. Bir de yalnızca üst düzey dediği ana montajı ilk açtığınızda karşınıza gelenleri, ana montajı ilk açtığınızda solda ağacı görüyoruz ya, onları görebileceğiniz bir alanda da bunu görebiliyorsunuz. Ağacı göster, ağacı gizle dediğim şu sol taraftaki kırılımlı yine girintili kısmı. Eğer gizle derseniz alt taraf böyle tek malzeme listesi olarak gözükür. Sizlere herhangi bir seçenek sunmaz. Ağacı göster dediğinizde ise bakın buradan üstüne tıkladığınızın bu tarafta kendi malzeme listesini görürsünüz. Alt montajın malzeme listesini görürsünüz. Ama siz ağacı gizle dediğinizde yalnızca yukarıdan dosya, Windows Explorer'dan tıkladığınız dosyanın malzeme listesini görebilirsiniz. Şimdi burada etkinleştirilmiş malzeme listesi var. Biraz buna değineyim. Bizim yetkilerimiz dahilinde biz etkinleştirilmiş malzeme listeleri sunabiliyoruz. Şimdi dediğimiz gibi büyük firmalarda bazen biz tasarımcı olarak veya Ar-Ge departmanı çalışanları olarak şunu yapması gerekmiyor kullanıcıların. Satın almacıya liste hazırla, liste gönder veya güncel liste bu mu değil mi? İletişim problemleri çok oluyor. Ama eğer bir PDM sisteminiz varsa doğrudan satın almacının bilgisayarında PDM varsa gelip son güncel hali buymuş, evet revizyona girmiş, onaylanmış deyip bu malzeme listesini görebilmesi lazım. Ve biz onlara etkinleştirilmiş malzeme listesi yetkisi vermediğimizde, yani biz burada bir çalışma yaptığımızda veya tam malzeme listesi hazır olmadığında onlara etkinleştirilen malzeme listesini görmeme yetkisi veriyoruz ve ben kullanıcımı hemen değiştireyim PDM tarafında. Örnek veriyorum. Metehan Çetin kullanıcısından çıktım. Barış Kılınç kullanıcısına giriyorum ve tekrar PDM içerisine giriş yaptığımda etkinleştirilmiş malzeme listesini görme yetkisi yoksa eğer kullanıcının, dosyaya geldiğinde malzeme listesinde mevcut veri yok diye onlara uyarı verecektir. Yani karşı tarafa aslında biz bir yetkilendirme ile birlikte hata yapılmasının da önüne geçebiliyoruz bu kısımda. Çünkü onlarda SolidWorks olmadığı için doğrudan buraya gelip malzeme listesini hiçbir şekilde göremiyorlar PDM tarafından da. Etkinleştirilmiş, yani hesaplanmış diye de adlandırılan malzeme listesidir bu. Hesaplanmışın mantığı da şu: SolidWorks'ün içindeki parçalarla hesaplanmış anlamına gelir. Hesaplanmamış da birazdan malzeme listesi nasıl oluyor ondan bahsedeceğim. Yani biz Burada bir şeyler de ekleyebiliyoruz malzeme listesine. Çizmesek bile adet olarak veya ne bileyim farklı birimlerde eklemeler gerçekleştirebiliyoruz. Ben yine bunun üzerinden gideyim. Şu ağacı gizledim. Seçili olanı gizle göster diye seçenekler de var. Bakın benim buradaki ana montajım şu anda şeyde gözükmüyor. Nasıl anlatayım sizlere? Burada ilk başta gözükmüyor. İşte 313 225 SC diye başlayan parçam yok. Eğer ben seçili olanı göster dersem bakın ana montajda seçmiş olduğum parçayı da gösterir. Ama ben bunu şeye almak istemiyorsam işte bir Excel listesine veya burada görmek istemiyorsam seçili olanı gizle dersem size ana başlığını göstermez. Onun içindeki parçalarla başlar. PDM kullanıcıları revizyon ve versiyon da tutuyor bu parçaların içerisinde. Yapı olarak dediği, biz eğer bu montajın içerisinde eski bir bileşen kullandıysak yapı olarak seçtiğimizde o yapıdaki, örnek veriyorum, şu parçanın bir malzemesi değiştiğinde ben son halini görmek istiyorsam bütün yapının buna tıkladığımda son halinin malzeme listesini verir. Ama yapı olarak dersem bu montaj tamamlandığında, bu montaj onaylandığında veya kasaya gönderildiğinde nasılsa bunun yapısı, yani bu parça bu montajdan sonra da değiştirilmiş olabilir. O yapıdaki onaylandığındaki kısmında bana gösterim sağlayacaktır burada. Sürümünü yine versiyonunu, revizyonunu seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, birinci revizyonda olmayan bileşenler ikinci revizyonda geldiyse sizlere buradan o malzeme listesini gösterir. Örnek veriyorum, birinci montajınızda 1500 tane bileşen vardı. Siz ona bir revizyon yaptınız. Farklı bir grup bölme eklediniz, örnek veriyorum. Bileşenler eklediniz, 30 tane 40 tane daha. İkinci de işte 1030 tane 1040 tane neyse o kadar bileşen çekebilir. İstediğiniz kısımdan da buradan onun malzeme listesini çekebilirsiniz seçtiğinizde. Alt tarafta da klasik montajın konfigürasyonu var. İki farklı konfigürasyon kullanıyorsanız ve birbirleri içerisinde silinmiş, pasifleştirilmiş parçalar varsa hangi montaj konfigürasyonunun BOM listesini alacaksanız buradan seçim gerçekleştirebilirsiniz. Bu sağ tarafta da yine farklı kaydet diye bir seçeneğimiz var. Farklı kaydet seçeneğine biraz değineceğiz şimdi. Örnek veriyorum, benim bu montajım içerisinde farklı bir işlem yapmak istiyorum ben. Ya da hatta şöyle yapalım, temel BOM listesi olarak kaydedelim bunu. Çünkü diğer taraf biraz karışık. Burada daha net anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Bir de şu butonlar üzerinde doğrudan bakın üstüne tıkladığınızda o bölmeye özelliği sıralayabilirsiniz.
Bu butonlar üzerinde. Aynı Excel'de filtreleyip nasıl sıralıyorsak burada da bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu dosya yolunda da tıklayıp sıralıyoruz ya bazen boyuta göre, işte buraya belirlemiş olduğumuz şeylere göre. Aynı o mantık burada da sıralama yapabilirsiniz. Şimdi bunu bir farklı kaydedelim. Farklı kaydet dediğimizde bakın bizim hiç şey içerisinde görmediğimiz, normal Windows'ta görmediğimiz BOM diye bir uzantı veriyor. Sonra da parçanın adını yazıyor. Ben bu parçanın adına buraya temel BOM webinar dedim. Daha önce kaydettiğim bir şey de var. Şimdi kaydet dedim. Bunu kaydettikten sonra bana düzenlenebilir bir alan açtı. Bakın şuradaki butonların bazıları da değişti. Düzenlenebilir bir alan açtı. Ne demek düzenlenebilir bir alan? Biz genelde tasarımlarımızda sevkiyat için olan veya işte borusuydu, teldi, kabloydu, bu tarz şeyleri bazen çizmiyoruz. Ama bunlar bizim malzeme listemizde doğrudan yer alıyor. Örnek veriyorum, ben bir paketleme kısmında stretch film kullanacaksam, büyük bir makine gönderirken forklift için palet kullanacaksam veya karton kutular kullanacaksam ürünlerimde bunları da listeye ekleyebiliyorum. Veya aklınıza gelebilecek her şey. Hani ben sadece bunları çizmediğimiz için böyle örnekler veriyorum. Buraya sağ tıkladığınızda örnek veriyorum, ekle diye bir seçenek geliyor. Satır ekleyebiliyorsunuz. Ben dedim ki bunun aşağısına bir satır ekle. Buraya kendiniz manuel olarak ERP kodunu girebiliyorsunuz. Ben rastgele bir kodlama sistemi girdim. Ne kullanacağım ben burada, örnek veriyorum. İşte 600, 600, 900 karton kutu dedim. Atıyorum şu anda değişkenleri. Kaç adet? 5 adet kullanacağım burada adetli olarak giriyorsam ve bunun satın alınmasını istiyorum. Geldim buraya satın al yazdım ve bakın değiştirildi bu malzeme listesi. Bana doğrudan gösteriyor. Ben ne yapacağım artık? Buraya tıklayıp kaydet dediğimde bakın bunu buraya doğrudan kaydetti bu malzeme listesine. Şimdi bana genelde hep şu sorular soruluyor. Diyorlar ki ya biz bu BOM'ları nerede görüyoruz? Hani kaydetti bir yere ama biz bu BOM listesini göremiyoruz. Parçalarımız var Windows'un içerisinde, Explorer'ın içerisinde. İki farklı seçenek var. Şunu biraz aşağıya kaydırayım. Birincisi, ben hep şu yeni geldi sanırım. Yeni versiyonlarda geldi şu buton. Eskiden şu görüntünün içerisinde bakın dosyaları göster işaretli. Görüntü sekmesine geldiğinizde dosyaları göster işaretli. Malzeme listelerini gösteri işaretlediğinizde sizi arka bir sayfaya atıyor. Arka alana atıyor şu an SolidWorks sizi. Bakın parçaları görmüyorsunuz. Ne var? Bir tane Metehan Çetin'in oluşturduğu, diğerlerini de gerçi ben oluşturmuştum. BOM listeleri var. Farklı kaydedildiğini anlayabiliyorsunuz zaten buradan bu BOM listesinin. Doğrudan bunları gösteriyor sizlere. Ve hani Excel formatında da değil, BOM formatında PDM'in içerisinde böyle bir kayıt gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada farklı farklı kodlar mevcut. Tekrar görüntü kısmına tıklayıp dosyaları göster dediğinizde hop sizi dosya sayfasına da geri getiriyor. Ben şimdi malzeme listelerini göster dedim. Buraya karton kutu eklemiştim 5 adet şuraya. Bunlar hep işte Ghost BOM Table gibi farklı farklı isimlendirmeleri var. Hayalet listeler vesaire diye isimlendiriliyor. Aslında olmayan bir şeyi siz buraya eklediniz ve üzerine geldiniz, kaydettiniz. Yine bunu Excel olarak yine dışarıya alabiliyorsunuz. Ben bunu Excel olarak dışarıya aldığımda, yani CSV formatında dışarıya aldığımda görmüş olduğunuz gibi şuraya bir tane benim vermiş olduğum satıra, girintili numaraya bu karton kutuyu ekledi ve satın almada, ERP listelerimde falan doğrudan kullanılabilir hale getirdim. Arama yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Tabii ki bunları Excel'de de rahatlıkla yapabiliyorsunuz ama burası hani dinamik bir sistem, herkesin erişebileceği bir sistem olduğu için Excel aslında en son aşama. Hani gerçekten onaylandı, ben bu işlemi vereceğim dediğim yer Excel olmalı ve dışarıya export edip kendi stoğumdan düşüp veya bu BOM listelerimi ERP'ye tanımlayabilirim. Arama yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum aşağıdan. Şurada bir tane benim washer diye bir bileşenim var, flanşım var artık neyse. Arama dediğimde ben burada washer diye arattığımda doğrudan bana onu işaretliyor. Bunun üzerinde de göz at, yeni bir pencerede göz at dediğimde o parça neredeyse, atıyorum kütüphane klasöründe veya başka bir proje klasöründe doğrudan ona erişebiliyorum. Şundan da bahsedeyim. Bakın biz buraya geldiğimizde bütün şeylerin bize ön izlemesini gösteriyor. O-ringlerin veya parçaların ne olduğunu anlayabilmem için. Sağ tıkladığınızda küçük resim boyutunu orta, küçük, büyük olarak değiştirebiliyorsunuz. Veya kopyala yapıştır, hani aynı şeydeki gibi Windows'ta ne kullanıyorsak burada da onları kullanabiliyorsunuz. Yan tarafa geldiğimde karşılaştır diye bir sekme var. Bundan bahsedeceğim ama öncelikle PDM kullanıcıları bilir, bir dosyayı kaydettikten sonra bizim kasaya gönder, kasadan al yapmamız lazım. Bakın malzeme listesini de aynı şekilde versiyon veya iş akışı durumu olarak kasaya gönderebiliyorsunuz. Ben buraya dedim ki kutu satırı eklendi, örnek veriyorum. Tamam dedim. Bunu gönderdim bu kısma. Ve bu kısımda ben karşılaştırma yapacağım. Ne ile? Daha önceden ben bir şey kaydetmişim buraya. Örnek veriyorum. Bu ikisini karşılaştıracağım veya daha şey olması açısından, mantıklı olması açısından bu daha kısa bir liste. Bana çok şey verecek. Şöyle yapalım. Hemen ben görüntümü dosyaları göstere çekeyim. Bu ana montajı tekrar ben farklı kaydedeyim bir yere. Yerini temel BOM webinar diye kaydetmiştik. Temel BOM webinar 2 diye kaydedelim bu yeni listemizi. Bu yeni listemiz içerisinde de çok özür dilerim. Burada biz ne yaptık? Temel BOM'u farklı kaydedecektik. 3 olarak da temel BOM'u kaydedelim. Temel BOM webinar 3 diyelim. 2'yi sileriz. Daha demin neyi? Karton kutu eklemiştik. Buna hiçbir şey eklemeyelim. Ve Görüntü kısmından malzeme listelerini göster dedim. 2 numaralıyı kullanmayacağım. Yanlışlıkla oluşturdum. Sildim. 3 numara var elimde. 3 numarayı kaydetmiştim. Hemen kasaya göndereyim. Çok fazla yorum vesaireyle zaman kaybetmeyelim. Bu ikisini karşılaştıracağım. Şurada soru işareti bulunan bir tane logomuz var. Karşılaştıra geleceğim. Tamam. Karşılaştıra tıkladım. Temel BOM webinarla neyi karşılaştıracağım? Temel BOM webinar 3'ü karşılaştıracağım. Bakın. Güzel bir sayfa açtı bana. Dedi ki bununla bunu şey yapıyorsun. Bunun ikinci versiyonu default konfigürasyonuyla bunun birinci versiyonu default konfigürasyonunu karşılaştırıyor. Tabii ki şu an çok fazla değişiklik olmadığı için yalnızca bir satırda vurgu yaptı bana. Dedi ki bak, bununla bunun arasındaki fark bu. Yeni eklenmiş. Biz burada bir değişkeni değiştirseydik herhangi birinde veya silseydik bir şeyi, bana doğrudan diyecekti ki bak bu varmış, bu değiştirilmiş, bu silinmiş, bu yeni geldi diye vurgulayacaktık. Ben de doğrudan match edebilecektim. Gerçekçi mi benim montajımla, hani montajımdaki listeyle burada üstünde manuel değişiklikler yaptığım liste gerçekçi mi diye görebilecektim buradaki satırlarda. Bakın yine bunları da şuradan karşılaştırmayı da CSV olarak dışarıya kaydedebiliyorsunuz. Karşılaştırmayı kapattım. Kasaya gönder, kasadan al sıkça kullandığımız zaten yazma yetkisi. Yani bu dosyanın üzerinde yazma yetkisine sahip olmak için biz kasadan almamız gerekiyor. Dosyalarda yaptığımız işlemin aynısını BOM listlerde de yapıyoruz. Buradaki de daha demin size gösterdim ya, sıkça yaptım. Görüntüden dosyaları göstere geçiyorduk. Şu butonda son yıllarda gelen bir buton yanlış hatırlamıyorsam, görünümü değiştire tıkladığınızda doğrudan malzeme listesi görünümüne geçiyor. Nasıl şeyde yukarıdaki görüntüden geçiş yapıyorsak dosyaları göstere, şu butona tıklayarak da onlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Burada genişletmek için bir buton daha var. Sadece sizlere bakın dosyanın adını gösteriyor. Bunun malzeme listesini görüyorsunuz diyor. Rahatça görebileceğiniz bir malzeme listesi mevcut.